Zürih'te Hotspot İstanbul isimli sergi altı Haziran'da ziyaretçilere kapılarını açacak. bin dokuz yüz kırk yılından günümüze Türk Modern Sanatının Gelişimi adlı sergide yirmi dört sanatçımızın eserleri yer alacak. Türk modern sanatı ile ilgili olarak İsviçre'deki ilk kapsamlı sergi olma iddiasını taşıyan etkinliğe katılımın yoğun olması bekleniyor. Eserler altı Haziran yirmi iki Eylül iki bin on üç tarihleri arasında Haus Konstruktiv Müzesi'nde ziyaretçilerin beğenisine sunulacak.
Bu serginin, bu değerli eserlerin burada e, sergilenmesinde emeği katkısı bulunan e, Sayın Turizm Ataşemiz Pınar Bilgen Hanım'dan da bugünün önemine mahsuben birkaç cümle alalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Bizi yine yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz sizlere. Ee, dediğiniz gibi bu çok çok önemli bir sergi. E, Çünkü tek tek e, galerileri ziyaret eden sanatçılarımızın yanı sıra e, ilk defa bu kadar kapsamlı, bu kadar çok sanatçının ve bu kadar çok eserin olduğu bir e, sergi yaşıyoruz şu an. E, tabii burada Haus Konstruktiv Müzesi'nin ve Türkiye'deki sanatçılarımızın ya da bir şekilde İstanbul'la bağlantılı olan diğer sanatçılarımızın emeği çok büyük. Ee, Biz de bakanlık olarak ucundan kıyısından bir şekilde destek olarak bu gururu paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
E, Tankut Aykut, şu an Zürih'te Haus Konstruktiv Müzesi'nde Hotspot İstanbul sergisinde bulunuyoruz. E, altı Haziran yirmi iki Eylül tarihleri arasında e, Zürih'in seçkin sanat kurumlarından birinde e, Haus Konstruktiv'te Türk soyut, konstruktivist ve kavramsal sanatının çok e, özel bir seçkisi e, İsviçreli sanatseverlerle buluşacak. E, Haus Konstruktiv e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş e, İsviçre'nin çok istisnai sanat kurumlarından bir tanesi. Ee, özellikle soyut, kavramsal ve konstruktivist sanat eserleri e, ne yoğunlaşan bir koleksiyonları var ve düzenledikleri sergilerde e, bu sanat e, dallarından eserleri içeriyor özel genellikle. E, açıkçası ayrıca Avrupa sanat piyasası içinde e, çok önemli bir dönemde Venedik Bienali ile e, Art Basel Sanat Fuarı arasında böyle bir tarihte e, Zürih'te böyle bir müzede e, Türk soyut e, sanatının e, tarihini de kapsayan e, ve böyle kapsamlı bir serginin gerçekleşmesi e, şimdiye kadar belki de Türk sanat tarihinde daha önce eşi benzeri görülmemiş çapta e, bir etkinliğin gerçekleşmesini sağladı.
Burada gördüğümüz proje e, e, Christoph Doswald'ın Art and the City e, projesi kapsamında Gasträume başlığını taşıyan ve toplam on dört sanatçının katıldığı bir proje. E, ben Museum Haus Konstruktiv'i temsilen e, bu projeye dahil oldum ve e, bu mekan için e, çalışmayı özel gerçekleştirdim. Burada tam otuz bir tane bayrak diyebileceğimiz benim çalışmalardan oluşan e, işler var. Ve e, Bu işleri aslında e, atölyede yapmış olduğum işlerden bir anlamda bu mekan için bezler üzerine yeniden ürettim. E, bazı motifleri birazcık manipüle ederek e, ama genelde orijinal resme bağlı ka- e, kalarak yeniden gerçekleştirdim. Ve burada e, bu akşam açılacak altı Haziran'da sekiz Eylül'e kadar e, sürecek bir sergi. O, e, o zamana kadar bütün on dört proje e, görülebilir, gö-, e, gezilebilir.